Merhaba sevgili takipçilerim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir çiçek yapıyoruz. Aslında bilindik bir çiçek. Benim çiçeğim, Aysun'un çiçeği. Bu çiçeğimizin yapım aşamasını göstereceğim sizlere. Ama renkleri, bu seferki çiçeğimizin renklerini biraz daha değiştirdim. Bakın bu şekilde. Dikim aşamasını da göstereceğim size. Öncelikle hemen çiçeğimizi başlayacağız. Şurayı biraz fazla yakmışım herhalde. Siyah duruyor. Şurayı bir şey yapalım. Hemen tek bir dilimi gösteriyorum. Her zamanki gibi biliyorsunuz. Diğerleri çünkü aynısı oluyor. İpimizi limon sarısının bir ton açığı hatta ipimiz. Bakın bunu devamlı bana soruyorsunuz. Şöyle biraz ip alıyoruz. Tek tek yapılıyor bu. İpimizi aldık. Bu benim çok sevilen bir çiçeğim. Morlu yapmıştım daha önceden. Sipariş sahibi bu renklerde istediği için bakın ipimizi aldık. Bu sefer sihirli halka kullanmıyoruz. İpimizi alıyoruz. İçine 10 tane zürafa çekiyoruz. İpimizin üzerine, içine değil pardon. 10 tane zürafa çekeceğiz. Düz ipin üzerine, iki kattan yaptığımız ipin üzerine 10 tane zürafamızı çekeceğiz. Sonra o her bir zürafanın içine ikişer tane zürafadan başlayan yapraklar yapacağız. Bu farklı bir teknik. Genelde çiçeklerimiz hep halka üzerine yapılıyor. Ama bu çiçeğimiz bizim düz ip üzerine yapılıyor. Tek tek yapıp yapraklarını sonra birleştirip dikeceğiz. 10 tane ve aslında 9 yaprak yapacağız ama bazen aralarda kayıyor ya. 9, 8 o şekilde yapraklarımızı yapacağız. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hemen dönüyoruz. Bakın 10 tane yaptık. Döndükten sonra ilk dilimimizi yapacağız. Şu dilimimizi başlıyoruz. Bir zürafanın içine 2 tane zürafa çekiyoruz. Bir zürafanın içine 2 tane zürafamızı çekiyoruz. Sonra ipimizi alarak, bakın ipimizi alarak Karşı tarafa geçiyoruz. İki yandan arttırarak ilerliyoruz. İki yandan arttırarak ilerleyeceğiz. Ortadan arttırma yok bu modelimizde. Modelimizde sadece yanlardan arttırma var. Bu işlemimizi de 5 sıra yapacağız. 5 sıra yaptıktan sonra iki yanlardan arttırıp devam ediyoruz ya. 5 sırayı bir yaptıktan sonra bir sağdan bir sıra gidip geliyoruz. Sonra tekrar sol tarafta. Yani bu çiçeğin püf noktası orası esasında. Şimdi ilk dilimimiz çıkıyor ortaya. Diğerleri de aynı teknik zaten. Ben en küçük dilimden başladım. En küçük çiçeğimizin yaprağından başladım. Diğer çiçeklerimizin yaprakları da bu şekilde, tabii sayıları artıyor. O sayıları şimdi sizlere vereceğim. Sizler de ona göre yapacaksınız. Şimdi kaç sıra olmuş bakalım. 1, 2, 3, 4. Biliyorsunuz ben hep böyle yanlardan sayıyorum. Bulanık mı gösteriyor, net mi gösteriyor? Bugün çok güneş var. Son sıramızdayız. 4. Evet, son sıradayız. 5. sıramızı yapıyoruz. Bugün Samsun'daki Fatma ablamızın ürününü kargoya verdik. Bohça takımını. Umarım çok beğenir. Ablamı öpüyorum buradan. Sevgiler sunuyorum kendisine. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptık. Şimdi iki taraftan arttırıyorduk ya. Şimdi iki taraftan arttırmıyoruz. Bakın tek taraftan arttırıyoruz. Buna çok dikkat edin. Herkesin karıştırdığı nokta burası. Olay ne burada? Sabit tutuyoruz. Yani genişletmiyoruz, daraltmıyoruz. Bir hizada uzaması çiçeğin yaprağının. Şimdi arttırdık oradan değil mi? Baştan arttırdık. Bakın buradan arttırmıyoruz. Şimdi gidiyoruz, karşıya geçiyoruz. Karşıya geçiyoruz. Arttırmıyoruz yine. Bakın arttırmıyoruz çünkü ilk başta oradan arttırdık. Arttırmıyoruz. Bakın.
Şimdi buradan arttıracağız. Benim sizlere devamlı demek istediğim nokta bu. Bazen anlamıyorsunuz, hani söylüyorum. Bakın şimdi buradan arttırıyoruz. Bir sıra buradan arttırıyoruz. Gidiyoruz bir sıra buradan arttırıyoruz. Yani iki sıra aynı anda arttırmıyoruz. Bu çiçekteki püf nokta, önemli nokta bu. Ve çok ağır bir çiçektir. Kolay bir model değildir. Bayağı bir yoruyor çünkü en büyük dilimde 10 tane, daha büyüğünde 12 tane yaprak var. Düşünebiliyor musunuz? Küçüğünde 12'li olan da 10 tane yaprak orta boyda. En küçüğünde de 9 tane oluyor. Bu en büyük çiçeğin sayısı. Bakın. En büyük çiçeğin sayısını veriyorum sizlere. En büyük çiçeğin sayısında 12 tane yaprak oluyor. Orta boy, ortadaki sayıda 10 tane yaprak oluyor. En küçük yaptığımızda da 9 tane yaprak oluyor. Bu çiçeğin tabii ki şey yapıyorsunuz. Ben şimdi mesela tespih yaptığım çiçeklerde, broş yaptığım çiçeklerde 10'lu yapıyorum. Yani en büyüğü 10'luysa orta çiçeğimiz 9'lu, en küçük çiçeğimiz de 8'li oluyor. Hani birer tane veya ikişer tane küçülüyor. Büyütüp küçültmek size kalmış bir şey. 15'li de yapabilirsiniz. Çok uçuk büyüklükte çiçek yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Onu 15'li yapıyorsanız orta çiçeği 13'lü yapacaksınız. En küçük çiçeği de 10'lu yapacaksınız. Bu şekilde 6 sıra olana kadar ilerliyoruz. 6 sıra. Biraz sıkı tuttum. Şimdi iğne girmiyor. 6 sıra olana kadar bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6 mı 7 mi onu bir daha sayayım ben. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, şuradan sayayım, ters taraftan saydım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Evet, 6 yapıyoruz. 6 sıra yapıyoruz. 5 sıra arttırıyoruz iki taraftan. Sonra biz bir sağdan bir soldan 6 sıra yaptıktan sonra eksiltiyoruz. Yani bir kalana kadar eksilteceğiz. Bir tane kalana kadar eksilteceğiz.
Bir tane kalacak yani. Sonra bitireceğiz. Bu yapraklarımızdan 8 tane yapacağız. 8 tane yapıyoruz. Orta yaprağımız 9. En büyük yaprağımız 10. Bu çiçeğimizin, buradaki çiçeğimizin sayısını veriyorum ben sizlere. Şimdi dikim aşamasını göstereceğim. Bu çiçekte zaten bir de en büyük püf nokta dikim aşaması. Evet. Çoğu çiçeğin aslında çiçekleri güzelleştiren dikim aşaması. Şekil verdiren. Bakın. İlk dilimimiz bitti. İlk dilimimiz bitti. Şimdi sizlere bu bakın yaptım ben zaten, hazırladım. 8 tane bundan yapıyoruz. 9 tane yeşil yapıyoruz. 10 tane de en büyük çiçeğimizi yapıyoruz. Büyük çiçeğim, ortanca çiçeğimizin sayısını veriyorum. Dikkat edin. Aynen parmakta 11-12 tane zürafa ile başlıyoruz. 9 yaprak yapacağız. Her zürafanın içine 2 zürafa ile başlıyoruz. 6 sıra çıkıyoruz. Yandan arttırıyorduk ya az önce 5 sıra. Bunda 6 sıra çıkıp 8 sıra sağdan ve soldan arttırma yapacağız. Yani 8 sıra bir tarafta, 8 sıra bir sağdan bir soldan 8 sıra arttıracağız ve bir kalana kadar bitecek. Büyük yaprağımızın sayısı da aynen yine parmakta 11-12 tane zürafa ile başlıyoruz. 10 tane yapıyoruz. İlk zürafanın içine 2 zürafa ile başlayıp 7 sıra iki taraftan arttırıyoruz. Sonra 8 sırada sağdan ve soldan arttırarak bitiriyoruz. Bu da büyük çiçeğimizin sayıları. Hemen çiçeğimizin dikim aşamasına gelelim. Sizlere dikim aşamasını göstereceğim. Çiçeğimizde üst üste gelmesi çok önemlidir. Bakın bu şekilde üst üste gelecek. Yani biri altta biri üstte olmayacak. Her zaman bir yaprak diğerinin üstünde olacak. Unutmayın, böyle bakın, dikkat edin. Bu şekilde. Ay. Bunu polyester iple yaptım. İpekli iplerle yapmadım. Onlarla da yapacağım. Tespih siparişlerim var. Onları da o ipekli iplerle yapacağım. Onu da göstereceğim sizlere. Üst üste getirerek dikeceğiz. Bakın hep üst üste gelecek. Çünkü sonradan çevireceğiz onları.
Takılıyor ya, takılıyor. Ben bir de bugün çok yoruldum, dışarıdaydım. Normalde sabahtan çekiyorum videolarımı ama bugün öğleden sonraya kaldı. Bakın bu şekilde ilerliyoruz. Hepsini tek tek üst üste koyacağız. İyice sabitleyeceğiz yalnız. İlerliyoruz. Tekrar bir iyice tek dönüyoruz ki iyice sabitlensin. Aralardan çünkü yapraklar açılıyor. Geri gidip sabitleyerek dikiyoruz. Son aşamamızdayız. Şurası da çok önemli. Bakın burayı diktik ya. Şu çiçeğimizin üstüne gelecek. Şuradaki, yani o da üste gelecek. Yan yana gelmeyecek. Her zaman biri diğerinin üstüne gelecek. Bu yakında çarşıya gideceğim sevgili takipçilerim. Sizlere çarşıdan alışveriş yaptığım yerlerin çekimlerini yapacağım. Nerede daha uyguna göstereceğim onları sizlere. İnşallah YouTube'dan da yayınlayacağım. İzlersiniz. Bakın. Bakın. Çiçeğimizi. Evet. Bunu bu şekilde tutturduktan sonra hemen üst üste getirip dikeceğim. İyice bir tekrar bir sabitleyeyim. Ay, yanlış yaptık. Üzerine tohumumuzu dikeceğiz. Evet. Ayarladım ve ben bunu üzerine bakın hemen üzerine koyuyorum. Üzerine koyup şuradan ikisini birleştireceğim. İkisini birleştirip dikeceğim. Nereden bir yerden. Ya dikmesi dediğim gibi gerçekten çok zor oluyor ve benim çok zamanımı alıyor bu çiçeğin dikmesi. Çiçeğin zaten, anneciğim sesi çok açık müziğin. Çiçeğin zaten kendisi ayrı bir uğraşı. Ama çok seviyorum ben bu çiçeği. Sizler de çok seviyorsunuz biliyorum.
Önemli olan zaten az önceki gösterdiğim püf nokta. Yani çiçekleri iğnem de kalın ya, zor giriyor. Şöyle bir şeyden sıkıştırdım herhalde. Çünkü daha tohumlu geçireceğim ben bunun üzerine. Evet. Tohumu da hemen geçirelim. İnce iğneyi alayım da. Kalın iğneyle dikmek zor oluyor. Tohumumuzu da geçirelim şöyle. Tohumları da 11-12 tane topluyorsunuz. Bakın. Bakın çiçek zaten hemen kendini gösteriyor. Şuradan şunu hemen keselim. Şu şekilde tohumlarım var. 12 tane alıyorsunuz. Ben şimdi elime hemen size küçük. Şu şekilde tutturuyorsunuz. İğne ile sarıp zürafa çekiyorsunuz, sabitliyorsunuz ve içine oturtturuyorsunuz. Tohumumuz bu şekilde. Şunu da hemen geçirelim. Bakın. Aa, çok güzel oldu. Tabii bir de bunu yalnız şunu söyleyeyim sizlere. Ben daha önceki videomda da söyledim. Kalıp sabunu ile bezi güzelce köpürtüyorsunuz. Bol kalıp sabunu sürüp yüksek ayardaki ütüyle ütülüyorsunuz. Ve size kolalıymış gibi duruyor. Bol kalıp sabununu beze sürüyorsunuz. Sonra o kalıp sabunlu olan bölümü getirip yaprakların üzerine koyuyorsunuz. Bakın çok güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Bakın bu şekilde dikip sabitliyorsunuz. Evet. Çiçeğimiz böyle. Tabii ben onu daha düzelteceğim. Bakın nasıl düzelttiğim gibi. Onu daha güzel detaylı yapacağım. Ama yapım aşaması, püf noktası bu şekilde. Aysun'un İğne Oyası'ndan herkese sevgilerle, bana abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese kolay gelsin.